Evet, herkese merhaba. Bugün Apple Store uygulaması çıktı. Türkiye için açıldı. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Apple Watch için e, uygulaması da varmış. Buradaki görsellere bakacak olursak Türkiye için çıktığını zaten anlıyoruz. E, hemen uygulamaya bakalım daha iyi anlamak için. Burada öne çıkanlar kategorisinde aynı Apple'ın ana sayfası gibi yapmışlar. Ürünleri gösteriyor. Bu şekilde. Şimdi alışveriş yapın kısmına bakalım. Mac, iPhone, iPad, iPod, aksesuarlar falan var. Bir Mac seçelim. Şimdi burada Mac'lerin hepsini görebiliyoruz. Görsel koymuşlar. Bir MacBook seçelim. Yeni çıkan. Hemen satın alın kısmı da çıktı gördüğünüz gibi üstte. Ve animasyon şeklinde yapmışlar. Gayet güzel olmuş ve Türkçe zaten hepsi haliyle. Şimdi MacBook Pro seçelim. Bir adet on beş inç Retina MacBook Pro seçtim ve burada gördüğünüz gibi işlemci olsun, depolama olsun hepsinin özelliklerini yükseltebiliyoruz. Bu şekilde oluyor. Ve işlemci hakkında burada bilgi öğrenebiliyoruz. Burada paylaşma ekranı da var. Şimdi bir adet iPhone seçelim. Hemen iPhone'ların olduğu kısma giriyorum. iPhone altı seçelim.
Evet, gördüğünüz gibi başlangıç fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz lira, iPhone'lara zam geldi. Yine burada animasyon şeklinde hemen satın alın diyorum ve fiyatları gördüğünüz gibi yükselmiş. Şuradan, e, fiyatlarla ilgili videomu izleyebilirsiniz. Hangi ürünlerin fiyatı arttı. Şuradan yine paylaşma ekranı var. Paylaşabiliyoruz. Ve mağazalar kategorisinde mağazaları bakabiliyoruz. Zorlu Center Türkiye olsun, Amsterdam, Amerika'daki Apple Store'lar ve reklam yapmışlar uygulama için. Burada hesap ayarlarınız var. Hesap ayarlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Ve sepetiniz. Evet, uygulama bu şekilde. Ee, gayet güzel olmuş. Ee, iPad kısmı da var. Evet, siz uygulamayı kendiniz indirip daha detaylı inceleyebilirsiniz. Ee, bunları gösterdim. Uygulamayı kısaca gösterdim. Bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.